Bir seneyi daha geride bırakıyoruz. Tabii bu sene gündemi en çok meşgul eden konulardan biri de asgari ücret olmuştu. Sene sonunda asgari ücrete tekrardan zam yapılacağı söylentileri gündemi meşgul ediyor. Peki bakalım vatandaş asgari ücretin kaç bin TL olmasını istiyor?
25 bin lira olabilir.
Peki sizce?
20-25 bin, 24 bin olabilir. 24 bin olabilir.
24 mi, 25 mi, 23 mi?
24 bin.
Gelecek.
25 binin üstünde olmalı kesinlikle.
26. Şu anda asgari ücret 10, 17 bin.
26 bin.
Ne?
26 bin diyor.
30 olsun.
En az 30 olmalı bu zamana göre. 30 da yetmez bu zamana göre.
Fazla zam vermeyeceğine göre fazla bir şey vermez millete. Millete şükürle kandırıyor.
Ne verir?
Ne?
Kaç bin?
Yani %100 vermeyeceğine göre, %50 de vermeyeceğine göre %50 verse 8 bin lira yapar. %50 vermeyeceğine göre daha aşağı işte şükürle şuyla milleti uyuyacak, millete sürün Allah sürün.
Efendim bu seneki zam şükür.
Ben emeğimi şüküre müküre bırakmam hiçbir zaman. Şöyle o 17, %50'si 8 bin daha üzerine koy. 17, 20, 25. 25 milyon olmayacağına göre 25'i biraz altında olur herhalde.
En az 22.500 veya 25.000 olması gerekir.
30.
30 yeter.
Ya 25 olsun yeter, kalanı kolay ya.
Kalanı kolay.
Öyle 25'e bağlı yapıyor da ondan sonra <laughs> Allah büyüktür.
Şükrediyoruz hep.
Ya bir de onun bizim şu aldığım, vatandaşın aldığı aylığı kendilerine vereceğin de bir ayda onları idare etsin. Nasıl ediyorlarsa. Ama biz de insanı, onlar da 9 aylık, biz de 9 aylık.
Milletvekili maaşı kadar olması lazım.
Yani?
O 600 tane var ya mecliste oturanlar. Onlar kadar olsunlar.
Ne kadar olsun?
Yer değişsinler aslında.
En az 25 milyar olması lazım.
Vallahi benim beklentim 25 ortalama en güzeli ama onu da devlet yapmayacağına göre.
22 bin ideal.
22 bin arkadaşın dediği.
Bilmiyorum. 25 bin.
30 bin olsun.
26 olsun.
22-23 bin her Allah'ın olur.
Peki sizce?
Hiç olmasın daha iyi. Emekli düşünürüz önce. Emekli, Asgari ücret olmaz.
Asgari ücret ne olacak?
Emekli olmaz sürece asgari ücret hiçbir şey olmaz.
Vallahi en fazla 35-40 olsun bence.